Evet sevgili izleyicilerimiz, yine bu kutsal günümüzü evet zehir ettiler. 10 Muharrem'i efendim yaşıyoruz. Çünkü 10 Muharrem Müslümanlar için önemli bir gün. Efendim başka semavi dinlerde de önemli bir gün. 10 Muharrem efendim Hazreti Nuh'un gemisiyle başlamış. İşte birçok semavi dinden devam edip gelmiş. Fakat 10 Muharrem'in bizde başka bir önemi var. Çünkü 10 Muharrem'de peygamber torunu Hazreti Hüseyin'in katledildiği gün, şehit edildiği gün. Yani 10 Muharrem bir yerde matem günümüz, yas günümüz. Şimdi bu önemli günü, bu bizim matemimizi, bu aşura günümüzü efendim konser alanına döndürenler oldu. Adana Büyükşehir Belediyesi 10 Muharrem'i konserle kutladı. Bu nasıl bir şeydi anlayamadık. Yani bu bir hakaret mi, cahillik mi, bilmezlik mi onu da anlamış değiliz yani. Ya 10 Muharrem matem günümüzdür. Aşura günümüzdür, yardımlaşma günümüzdür. Bunu nasıl yani böyle bir cahillik yaparlar? Onu sizin takdirlerinize bırakıyorum. Biz 10 Muharrem'i efendim Kerbela'da Hazreti Hüseyin'in matemi olarak, Hazreti Hüseyin'in matemi olarak anlıyoruz, anıyoruz, yad ediyoruz. Matemimizi yaşamaya çalışıyoruz. Ama bazıları konserle kutluyor efendim. Adana Büyükşehir Belediyesi konserle kutluyor. Birinin buna dur demesi lazım. Birinin ikaz etmesi lazım. Bu bizim matem günümüz konser günü olamaz.